Burada tam 2,5 kilo tranç et var. Birazcık iri kıyım doğradım. Şimdi yarım çay bardağı su koydum. Hatta bir çay bardağı, yarım değil. Bir çay bardağı su koydum. Şimdi en yüksek ateşte kaynamasını bekleyeceğiz. Sonra altını kısacağız. Kısık ateşte pişmeye devam ediyor. Tam 1 saat geçti. Şimdi tuz. Benim etim yağsız olduğu için böyle 100 gram bir tereyağı ekliyorum.
O değil. Ne?
1,5 saattir pişiyor. Biraz daha pişmesi gerek. Şu an tam 2 saat oldu. Pişmeye devam. Tam 3 saatin sonunda kavurma pişti.